Arkadaşlar herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır Koray abi neden, özellikle genç kardeşlerimiz neden tahmin yapmıyorsun bu sene diyorlardı. O yüzden bu hafta ile birlikte yapmaya çalışacağım. Kırmayacağım arkadaşlarımızı. Hiç de vakit kaybetmeden hızlıca yapalım çünkü akşama da az kaldı. Maçlar başlıyor. Bu hafta Gaziantep F K Adana Demirspor maçıyla başlıyor. Saat akşam yirmide zorlu bir maç bekliyorum. Adana Demirspor geçen hafta beni şaşırttı. Ben Galatasaray maçında gol ya da goller bulabileceğini düşünüyordum. Ben bu maçta K G var bekliyorum açıkçası ama iki üç gol de beni şaşırtmaz. Cumartesi günü saat on dört otuz bence bu senenin şu ana kadar ilk haftalar kötü olsa da ondan sonra sürpriz takımı İstanbulspor Ankaragücü'nü konuk ediyor. Galibiyete yakın tarafın İstanbulspor olduğunu düşünüyorum. Necmettin Kadıoğlu stadında, Necmi Kadıoğlu stadında. Ama iki üç gol bandında bir maç bekliyorum. Ama İstanbulspor kazanırsa beni asla şaşırtmaz. Çünkü Ankaragücü'nde işler pek iyi gitmiyor. Ee, Antalyaspor Konyaspor'u konuk edecek. Saat on yedi. Antalyaspor beni şaşırtan takımlardan ki sizi de şaşırtıyordur. Hani beklentimizin altında gidiyorlar şu ana kadar. Bu, bu hafta da kazanmak zorundalar ama di-, çok dişli bir rakip var karşılarında. Çok zorlanacaklarını düşünüyorum. Alta gidebilir maç çünkü Konyaspor kolay kolay gol yiyen bir takım değil. Maçta da kazanırsa ben Konyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Antalyaspor dostlar kusura bakmasın. Saat yirmi Bitexen Giresunspor üç haftadır sıkıntı yaşayan Beşiktaş. Beşiktaş burada artık mutlak kazanmak zorunda. Valerien Ismael de biraz eleştirilerden kurtulmak için bu maça çok önem veriyor. Yaşar Kemaloğlu yönetecek maçı saat yirmide başlayacak cumartesi günü. Ben bu maçta Beşiktaş'ın galibiyeti bir nebze bir tık daha olsa daha önde olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş kazanır diyorum ama bir de şerh koyuyorum. İlk yarı sıfır olursa beni şaşırtmaz. Pazar günü saat on dört otuz hangi kredi? Ümraniye Spor, Yukatel, Kayseri Spor. Hangi kredi Ümraniye Spor biraz sıkıntılı. Bu maçta kaybedilirse Recep Hoca ile yolların ayrılabileceğini duyuyorum. Ama inşallah öyle bir şey olmaz. Çünkü biraz sıkıntılar var. İnşallah Recep Hoca toparlayacak ama ben burada karşılıklı gol ve kazanırsa Kayseri Spor diyorum. Recep Hoca kusura bakmasın. Olimpiyat stadında galibiyete yakın taraf bence Kayseri. Saat on yedi Hatay Spor, Alanya Spor. Volkan Hoca'nın gelişiyle Volkan Demirel'in geçen hafta Sivas'ta kazanan bir Hatay Spor izledik. Zorlu bir maçtı ama kazanmayı bildiler ki eksik de kaldılar biliyorsun Ruben Ribeiro'yla. Ben burada da Hatay Spor'u galibiyete daha yakın taraf görüyorum. Maç sonucu bir sıfırda garanticiler de bir sıfır çifte şans oynayabilir. Pazar günü saat yirmi Fenerbahçe Karagümrük bence haftanın en net maçlarından biri. Ben Fenerbahçe'nin burada hata yapacağını düşünmüyorum ve kazanacağını düşünüyorum. Zaten rotasyon yapabiliyor hoca, rahat o konuda da. Yani Karagümrük'te de bu mağlubiyette sonra hani Pirlo da biraz çalkantılı, bakalım Fenerbahçe yenerse ne olacak? Pazartesi saat yirmi Trabzonspor Kasımpaşa. Ben burada Trabzonspor'un Monaco maçından sonra mutlak galibiyet alması gerektiğini düşünüyorum. Taraftarını bir nebze mutlu etmek için ve Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Son olarak da son maçımız Başakşehir Demir Grup Sivasspor. İki tane Avrupa takımımız. Başakşehir beraberlikle döndü. Sivas evinde bence çok kayıp bir maç yaşadı. Ballkani'yi kaybetti. Ben burada Başakşehir galibiyetini sizlere önerebilirim. Çünkü Sivasspor'da işler oldukça kötü gidiyor. Ayrıca Başakşehir Sivasspor maçında hani maç aralığı ne olur derseniz de iki üç gol biter gibi geliyor. Banko verebilir misin derseniz ben Fenerbahçe'nin bankoya yakın olduğunu düşünüyorum ve Başakşehir Trabzonspor'u da bankoya yazabilirsiniz. İnşallah güzel bir hafta sonu olur. Bol kazançlar diliyorum. Bol gollü maçlar izleriz inşallah. Kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.